Lisans eğitimini Almanya'daki NATO görevi sırasında Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir üniversitenin uzaktan öğretim programında 1994-97 yılları arasında tamamladığı, 97-99 arasında Bilkent'te yüksek lisans eğitimini, 99-2006 arasında ise yine Bilkent Üniversitesi'nde doktorasını tamamladığı yer alıyor açık kaynaklarda. CHP milletvekili Namık Tan, Hakan Fidan'ın 3 yılda lisans eğitimini nasıl tamamladığını ve nasıl denklik belgesi aldığını, 1998'de aldığı denklik belgesiyle 1997'de nasıl yüksek lisansa kabul edildiğini sorguluyor son günlerde. CHP lideri Özgür Özel'in mitinglerde kendisini TikTokçu olmakla itham etmesi gibi Namık Tan'ın da Hakan Fidan'ın eğitim geçmişini sorgulaması, CHP'nin Hakan Fidan'a yönelik bu çıkışlarının belli yerlerden gelen işaretlerle olabileceğini gösteriyor bize. Tıpkı Süleyman Soylu'nun Sedat Peker'in videolarıyla yıpratılması ve sonrasında Sedat Peker'in üzerine gidilmemesi gibi. Eğer Hakan Fidan'ın lisans diploması ile ilgili şaibeler artarsa Ekrem İmamoğlu'nun başına gelenler onun da başına gelebilir ve Erdoğan sonrası için hazırlık yaptığı anlaşılan Cumhurbaşkanlığı hayali suya düşebilir. Hafta sonu Sasan ve Beydili Türkmen Derneği'nin ortak düzenlediği Suriyeli Türkmenlerle ilgili panele konuşmacı olarak katılan Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Ayhan Oğan, panelde Hakan Fidan'ın bu hazırlıklarına gönderme yaparcasına Cumhurbaşkanımızın 2028'de tekrar aday olacağını belirterek ondan sonrası için plan yapanların yanlış yaptığına dair ifadeler kullandı. Cumhurbaşkanı Başdanışmanlığı'nın panelde bu konuya dair imada bulunması, mücadelenin ciddi boyutta olabileceğinin işareti gibi geldi bana. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisinden sonrası için Bilal Erdoğan'ı hazırladığına dair iddialar, son dönemde yurt içi ve yurt dışı ziyaretlerde Bilal Erdoğan'ın protokolde yer alması ve sosyal medyada Bilal Erdoğan lehine yürütülen kampanyalar sonrası artmaya başladı. Hakan Fidan'ı desteklediği iddia edilen Bahçeli'nin geçen aylardaki yeni bir paralel yapı çıkışı gibi kamuoyuna yansımayan başka hamleleri varsa, son dönemde yaptığı çağrılara Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sessiz kalması veya olumsuz tavır takınmasının nedeni bu olabilir.